Bırak beni. Egeciğim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne mi yapacağız? Bugün sizlerle beraber Allah senin belanı vermesin kardeş. Bugün sizlerle beraber yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Bugün yeni güncellememiz gelmiş. Bugün yeni bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Şu kıza no yazacağım, no yazacağım, no yazacağım. No! <laughs> Beni bıraksın çünkü. Git diyeceğim onu da. Git oğlum git git. Git. <laughs> Yani sen demedim ama. Sen premiumsun gel. <laughs> Şaka şaka. Tabii ki de şaka yani. Ayrımcılık olmaz. <laughs> O kadar da değil. Yani o kadar da değil. Lütfen please. Ya arkadaşlar şu beni bıraksın. Egeciğim yardım et bana. Şimdi Egeciğim Allah'ım. Allah'ım. Aa! Neyse ilk önce bir arabamızdan başlayalım. Egeciğim sen burada boş boş dalan, okey? Dalan. <laughs> Dalan tamam mı yavrum? Tamam mı? Beni rahatsız etme de ne yapıyorsan yap. Arkadaşlar şimdi hemen bakalım yeni arabamız ne gelmiş. Evet. Böyle bir araba gelmiş arkadaşlar. Wow. Wow. Wow derken yani çok da güzel de olmaz. Bu ne? Bir şey soracağım dur. <gasps> İsmimizi yapabiliyoruz. Hemen böyle Pro B A yapacağım. Pro B O oluyor mu? Ya B O ismi çıkmıyor. Canım gel bakayım bana. Gel Egeciğim. Şimdi Pro B O. Bakalım. Aldı. Pro B arkadaşlar. Konuştum bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Ama çarpmayın. Ama please. Please yani. Şimdi arkadaşlar hatta şimdi birazcık bundan gezelim. Bakalım bunda drift atma var. Şimdi keşke bu böyle pat diye alabilsem. Premium da yani artık 300'e falan çıkar biliyorum. Çünkü bakın 250 Robux to premium. Şu an artık yani şey neydi ismi? Artık 275 Robux olmuş yani cidden gerçekten inanamıyorum ben de. Almak istesem yani dolar kaç TL siz bilmiyorsunuz. Biliyor da olabilirsiniz. 15 midir? 13, 10, 14 herhalde bilmiyorum ama yani dolar bile pahalı cidden. O yüzden çok fazla Robux alamayacağımı düşünüyorum. Çok fazla değil hatta. Alabilir miyim, alamaz mıyım onu Allah biliyor. Yani bilmiyorum. Neyse şimdi evimiz evi değil aslında. İtfaiyenin yanında bir ev var. Ev demeyeyim de böyle evimsi bir şeyimsi bir şeyimsi. Yani şurası diyeyim sizlere. Hop. Hoppala. Şurası diyeyim. Yani şimdi. Şimdi burada bir şey yazıyor. Throw hell yazıyor. Throw hell. Bakın benim İngilizcem mük yani, o kadar diyorum. Böyle içine girdiğiniz zaman hemen böyle güzel bir şey bekliyor. Sizi göstereyim. Bu neymiş? Burada suçlular var. Bakar mısınız? Şöyle cadıya benziyor tam. Bu artık uzaylı. Bu kırmızı uzaylı. Bu maskeli uzaylı. Bu polis uzaylı. Bu da hırsız uzaylı gibimsi bir şey. Burada ise buradan işte çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Oo, bakar mısınız? Bir de yazabiliyorsunuz. Neyse. Şöyle hemen bir gidelim. Buraya geldiğimiz zaman bunu ne oluyor kardeşim? Yani neyse arkadaşlar. Şimdilik şöyle görüyorsunuz. Telefonuma mesaj geldi bu arada. Ana buradan buhar çıkıyor. Neyse burada ise oha. Burada mıydınız? <laughs> Evet yazacağım. Kardeşim geldi. Evet. Kanki. <laughs> Hadi. <gasps> Ya ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar. Neyse. Sonracığıma bu güzel çalabiliriz. Çalarsak yani. Tamam. Bunu boş verelim. Sonracığıma burada yeni yazı yazmamız için böyle güzel şeylerimiz falan var. Burada o yeni arabamız gözüküyor. Bu arada. Hemen yanında ise burada nedense ki böyle bunun acaba üstüne tıklanıyor mu? Tıklanmıyor. Bunun da böyle tıklanmıyor. Sonra burada hepsinin ismi de var. Neyse o ha bunlar acaba ne işe yarıyor? Çok merak ediyorum. Bu videodan sonra şey de gelecek bu arada.
İsmi ne? Tamam, geldi. Yani burada ise borularımız var. Acaba bunların işi neye yarıyor? Ben eğer bunu araştırmaya devam edeceğim bu arada arkadaşlar. Neyse, yukarı çıkalım. Bu videodan sonra bu arada şey gelecek. Dizimizin devamı gelecek. Burada oturup insanlara şey yapabiliyorsunuz. Uf be, iki tane polislerimiz var. <laughs> Neden böyle bir şey? Neyse, burada ise müdürlük ya, burada da var. Tamam, güzelmiş. Burada da var. Burada ise buna bir şey yazabiliyor muyuz? Yazılmıyor. Tövbe. Neyse, burada oha saç, oha. Kardeşim, acaba yeni şeyler geldi mi? Bir bakayım ben bir. Ne var lan bunda? <gasps> Tövbe tövbe. <laughs> Tövbe tövbe. Neyse, bunu oturalım. Niye bağırdım? İşte böyle şeylerimiz varmış arkadaşlar. Böyle böyle. Dışarı çıktığımız zaman da böyle görünüyor. Ege, neden kapının önünde bir saatten beri duruyorsun? Çok merak ediyorum. Neyse, sen benim arabada bekle, okey? <laughs> Bakın oturdu. Neyse işte arkadaşlar. Şimdi telefonuma bir bakmam. Bir bakayım bunu arkadaşlar. Şarjım da 15 kalmış. Hı? Hı? Ha, tamam. Bir <laughs> mesaj yazmam lazım. Bekleyin arkadaşlar. Tamam, yazıp geldim. Yani arkadaşlar benim, durun şimdi birazcık daha dans edelim. Yani birazcık da şey yapalım. Arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Görüyorsunuz hatta kardeşimiz bizim için like at, abone ol ve like at yazısı çıkarttı. Bu arada Pro Beo kanalıma inşallah abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Canlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.